Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayız.
Evet, merhaba.
Merhaba. Survival serisi yapacağız. Minecraft Survival Island.
Ve bu sefer de ben dahilim.
Evet.
Bu sefer
Ve büyük bir kasaba kurmayı deneyeceğiz. Amacımız, hedefimiz o. End'e gideceğiz, Nether'a gideceğiz bu bölümlerde. Ve atamıza olan saygımızdan dolayı Anıtkabir bile yapacağız.
Evet.
Çünkü dün 10 Kasım'dı. Evet.
Arkadaşlar bir video çektik ama
Evet, maalesef.
kayıtta bazı sorunlar oluştu.
Evet.
Anıtkabir'de yapmıştık videoda. Ama şimdi ben tekrar
Evet. Bir dakikalık saygı duruşu. Tamam. Dur şimdi, tamam. Evet. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, hemen odun kıralım. Gelin sonra. Nerede? Terminator sonra. Spikeys. Ve yanında Spikeys var. Onu demeyi unuttum.
Evet.
Mesela sen hepimize taş kazma yapsana. Ben sana odun atayım ben. Taş balta, taş kılıç, taş kazma. Balta, kılıç, kazma. Al şunu.
Daha demiştim. Ne? Abi niye atladın ya?
Kırsana şunu. Kazmam yok benim.
Ya niye gelmiyorsun?
<laughs> Ya arkadaşlar şuradan çıkıp hemen. Hı, tamam. Aldın mı? 9 18 tane taş.
Taş saçım.
Hı. Evet arkadaşlar.
Yapıyorum.
Hadi. Attım sana odun bu arada.
Tamam.
Bir de arkadaşlar aklımızda bir tane ev var. Onu da bu seride yapamayız ama önümüzdeki, yani bu bölümde yapamayız. Ev o kadar gelişemeyeceğiz maalesef. Hadi. Sağ ol, thank you very much.
Belki diğer şeyler de yapalım.
Yaparım ben onu ya.
Gel.
Şurada creeper patlamış diye oradan yapayım.
Attım da sen bunu.
Var mı? Tamam o zaman. Nerede beleş oraya yerleş. <laughs>
<laughs>
Neyse ben stek stek odun toplayacağım ve yemek toplayacağım. Sana biraz maden şey yap. Sonra da büyük bir maden arayalım.
Olur.
Eksi 16'ya gidelim mesela. Eksi 16 derinliklerine genellikle çok çıkıyor.
Hı.
Ben maden arayayım o zaman.
Tamam, sonra koordinat at geleyim.
Böyle yarık oluyor ya. Onlar iyi oluyor.
Hı hı. İşte koordinat atarsın gel. Arkadaşlar ben biraz odun ve yiyecek toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar topluyorum hala.
Koyun buldum bu arada bir sürü.
Ha. Alan var mı maden en son?
Ben yemekleri buldum ya böyle.
Bir dakika, bir dakika.
Dedi.
Arkadaşlar. Evet abi.
Ne o?
Spkeys. Şey var.
Ne?
Gemi.
Ha iyi mutlu.
Hı. Bismillah.
Nasıl öldün ya?
Nerede o? Ya gemiyi kaybettik. Biz adadaydık değil mi?
Evet.
Adada olmamız iyi. Neyse onu artık başka bir zaman tutacağız. Şansımıza.
Buluruz ya. Ben dağ gibi bir yer buldum bu arada.
Hı. Daha bir dakika. Koordinat atsana.
Ha buldum. Maden.
Koordinat atsana. Koordinat.
Atıyorum. Maden değilmiş bu ya. Su var içinde.
Bir şey olmaz. Suyu alırız biz sonra bloklarla.
Çok var çok.
Suyu çekeriz, şey yaparız. Suyun altında iyi çıkıyor maden.
Ya boşver ya. Ben buldum bir tane. Oha evlilik bir yer buldum.
Bir dakika, şey yap, koordinat.
Burada daha iyi ama uyku. Atıyorum koordinat.
Hı hı. Arkadaşlar ben koordinata gidip geleyim.
İlk yatak bir şey var ya.
Dur, neredesin? Hah, gördüm gördüm.
Geldin mi?
Geldim.
Tamam gel.
Gel.
Şurada köy var sanki.
Oo, dur dur. Koş.
Gördün mü sen?
Gördüm gördüm.
Bakalım herhalde.
Yok yok. Çanklar açılıyor.
Bu arada burayı kaybetmeyelim. Baya güzel bir şey orası.
Hatta biz burada kasılalım direkt.
Evimizi buraya yapabiliriz. Çünkü düzlük alan.
He, dur şunu. Daha iyi. Arkadaşlar az önce şeyi açamamıştım. Korsan gemisine. Daha kralı geldi.
Şansımıza köy çıktı.
Aa, deli köylü. Deli köylü var.
Yatak alıyorum ben bir tane. Baya yatak kıramadım, ben de yeni var.
Bende var ama yün ya. Gerek yok. Çalmam ben.
Şunu alırım ben.
O sırada yeşil ekran var veletlere.
Bunun üst katında sandık vardı sanki.
Hı hı, tamam da demirci yok bu köyde. Ne biçim köy bura?
Vardır. Güzel bu arada.
Allah, bir tane eve çökeceğim ben.
Yatağım artık sabah olsun.
Merhaba köylü kardeş.
Ben valla sandık.
Arkadaşlar bu arada Skyblock parkur gibi seriler yapmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar. Önerilerinizi alırım yani yorumdan.
Aynen. Gönderiler kısmına da attık.
Hı hı.
Ahmet yapacak size. Hangi video istiyorsanız onu seçin.
Yani Minecraft yazan seçeneğe tıkladığınızda zaten oraya Minecraft seçeneği bırakmıştım. Ona şey yapınca zaten gelir her şey.
Uyu sabah olsun.
Tamam. Yatağımı kendim yaptım. Ama yatak yok. Sırf yatak boşa gitti. Kalk lan. Kalk.
Bunlar golem öldürmüşler.
Bir şey olmaz.
Sandık buldum.
Neyse ben buraya çöktüm.
Oo, sandıktan yemek buldum sonra.
Köylü kalk lan.
15 tane elmam, 15 tane de ekmeğim var.
Köylü sana bir yatak hediye ettim.
Creeper geldi lan, hayır. Patlıyorum.
Nerede? Demir golemin yanına koş.
Öldürdüm ben onu.
Ne demir golem?
Öldürdüm.
Maden var mı? Nerede?
Maden var mı? Güzel soru. Demir oğlum, öldüreceğiz mi dursun mu?
Dursun ya.
Demir.
Ya hem bizi de korur. Daha iyi olmaz mı?
Zaten buluruz ya.
Arkadaşlar hemen biz bir maden bulup gelelim. Arkadaşlar kazıyoruz bayağıdır. Aç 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 aç.
Patladım lan. Ölüyorum. Ölüyorum.
Oğlum ne yapabilirim şu an? Dur. İyi mi olur?
Tamam ölmüyorum. Yarım kalbim var. İn aşağı in.
Şu tahtayı kırar mısın bir? Onu kırsana.
Kıramam şu anda, oraya gelemem.
Oğlum ben inemiyorum ki.
Nasıl inemiyorum ya?
Suda boğuluyorum. Hadi. Hadi hadi çok az kaldı. Ve yes be. Ver. Görüntüyü açtım şeyi. Görüntü şeyi kalitesini. Işığı. Bir tane demir buldum. İyi maden bulduk he. Ama -16'da değiliz ki. -16'ya inelim.
Gidiyoruz oraya.
-16'da şey büyük oluyor ya. Yeter vurma.
Bir dakika.
Canavar değil mi? Heh, görüntüyü arttıralım.
Arkadaşlar siz iyi görün diye gece görüşü verdim. Hile falan değil yani.
Hı hı. Yani şeyi yine arttırdık.
Şükür be, meşale yapalım da.
Bence zaten şey var. Ekran paketi var. O yüzden ben görebiliyorum. Ama Ahmet göremiyor.
Ekran paket paylaşımı yaptık. Mesela biz bakır set diye şey gelmişti ya yine.
Onu deneyelim bakır bulutta.
Hı hı. Mesela mineshaft.
Manşet lootlamadık lan dur. Bak bakayım oraya.
Dur ben Mineshaft'e de gelmedim daha.
Burada bir yer var. Ha.
Chicken Jockey falan çıkarsa.
Ben demir kasıyorum.
Şimdi.
8 demir oldu şimdi.
Bana çok az taş maş lazım da. Bu ses ne?
Madem uzun süre ekran diyoruz ses veriyor.
Kalp atışı sesi gibi.
Oha.
Demir çok var.
Ben buldum bayağı.
Tamam, bir tane kazma çıkar. Çıktı yani.
Yemek ye.
Çıktı.
19 demirim oldu şimdi.
Hı.
Hayvan gibi kas.
Ben o suda oyalandım be ya. Eyvah eyvah eyvah. Sakin ol adamım. Hey man.
Yemek ye yemek.
Taşta falan mı yok? Taşımda mı yok hiç? Şurayı kapatıyorum. Rahatça kazacağım şurada. Mineshaft'te bir şey yok.
Ben yer altı maden.
Zehirli örümcek var. Kapatıyorum burayı.
Bir tane buldum demir. Bayağı demirim oldu benim şimdi. Demir satıp yok mu?
Mesela başka mağaraya götürdü beni.
Değil mi?
Başka mağaraya Mineshaft.
Geliyorum dur.
Tahta falan ihtiyacımız yok değil mi? Mineshaft'ten kıralım.
Yok yok. Kaç? 25 demirim oldu. Daha var.
Yani tabi Mineshaft'ın sonunda bir yer var. Oraya fırın falan koyalım. Şey olsun dur yemek ye. Biraz köylüleri çok az lootladık. Demirci yok zaten Allah'tan.
Gel gel.
Geri dön geri dön. Ben şey almadım şuradaki demiri.
Oo aşağı güzelmiş.
Hı.
Saman balyasıyla kılıç açılır mı? Deneyim. At. Bir şey değil mi? Çok creeper var.
Kaç.
3 tane creeper var önünde.
Aa. Bu Mineshaft'ın başka tarafta varmış.
Bak.
Uuu.
Ben bunları öldürür müyüm? Arkamdan patladı bir tanesi, ölüyorum. Öldüm.
Gelirsin koordinata.
Arkaladı beni. <laughs> Gelir ama.
Koordinata gelirsin değil mi? Aa zaten hemen üstündesin. Ya yaptık ya gerçi doğru.
Sen beni görüyor musun oradan?
Görüyorum gözüm. Görüyorum. Eksi 16'ya ineceğim ben. Orada elmas falan buluruz ben.
Mesela ben Minecraft'ın sonuna gidiyorum. Bak şuraya bir base yapalım. Fotoğraf atayım dur. Attım. Bu duruyor stack.
Geldim markete göre. Oğlum yarasa var lan. Yarasa hiçbir şey yaramıyor Minecraft'ta.
Evet. Ama iyi güzel duruyor. Kaldırmasınlar da.
Yani işlevi.
Ama yarası yerine başka bir şey koyabilirlerdi.
Galiba yarasayı farmlarda kullanıyorlar.
Doğru. Ama yarasa yerine başka bir şey koyulabilirdi. Daha başka bir hayvan.
Koyarlar ya. Kazmam kırılıyor.
Örneğin yarasa yerine zürafa. Daha mantıklı olurdu. Başka bir işe yarardı en azından. Güzel gözükürdü.
Oyun kasardı oğlum. Bıktım creeper'lardan ya.
Bizim çok kötü bir anımız olduğu için zaten creeper'larla.
Hı.
Maden ocağı nasıl yapılıyordu? Bir dakika ya.
Maden ocağı için eritmen lazım şey.
Neyi? Taşı mı?
Taş eritmen lazım iki kere. Taş eritiyorsun iki kere.
Niye iki kere?
Öyle yapmışlar.
Kaç taneyle?
Nasıl yani?
8 tane, ha tamam.
3 tane taştan yapabiliyorsun. Lan bir git ya.
Şimdi gücümüz yok, bir de taş eritiyoruz. Neyse bir kova bulalım da şuraya şey yapalım. Yoksa buraya eksi 10'a iner bura. Bu arada eksi 10'a iner bura. Aa, zombi köylü var.
Lan böyle. Lan böyle.
Öldürmeyeceğim. Cehenneme istemiyor. Budur.
Ne?
Heh, çok rahat bir pozisyon. Şimdi şurada bunu koy. Burada bunu. Tamam. Şuraya merdiven yaptım.
Demir kazma yapıyorum kendime.
Tamam yap. İstersen bana da yap.
Yapayım da demir.
Ben orada taş eritiyorum şu an. Mesela.
Hı hı.
Hi. Kim o? Nerede o? Lan geç. Lan. Lan kaldı orada. Kaldı orada. Mesela bu acil kurtarman lazım.
Geleceğim bekle.
Vuracak yoksa. Hı, tamam kalmadı gerek. Dur. Çık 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 şuradan çık çık.
Geliyorum bekle.
Gelme gelme tamam. Dur. Huh. Şükür be.
Oha! Baksana bir.
Aa, iyi oldu.
3 tane var benim. Hı hı.
Ay.
Bekle yanına geleyim.
Hemen bir dakika, eridi mi? Tam taşı şimdi bir daha mı eriteceğim?
Aynen.
Erimiş taşı bir daha eriteceğim.
Benim şey şimdi arayacağım. Sonra taş yok.
Ha, pürüzsüz taş. Tamam tamam.
Aynen. Hah ondan.
Tamam.
3 tane lazım ondan.
Tamam. Bir de ben hemen kazma için de eriteyim. Bir de taş lazım değil mi?
Geldim.
Şimdi nerede o? Hala yapılmıyor.
Şu bakırı deneyelim mi? Hı?
Ne? Değil mi?
Bakır yapalım ya. Bakır valla.
O da demir çok lazım ya.
Demir bende var 22 tane.
Maden fırını için. Ya bana versene, ben hemen kazma yapayım da. Sen bana ver 8 tane. Ya pardon 7, 6 tane versen yeter.
Vereyim hepsini hemen. Ben buldum.
Yeter, gel gel.
Çekil oradan da blok koyayım. Envanterim çok dolu çok.
Taş kesme alet de bir işe yaramıyor ha doğru düzgün.
Attım.
Geldi mi? Gelmedi.
Attım arkamda.
Ha, arkamda. Ha, pişmiş var mı?
Ama yok oğlum pişmişler.
Ha.
Dedim ya pişmemiş diyor.
Oyun kastı.
Ben çöplerimi atayım şuraya.
Tamam, 7 tane yeter. Şimdilik. Hemen şu fırını da kıralım. Fırın lazım. Maden ocağımız hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete.
Yaptın mı?
Yapıyorum. 3, 2, 1
Ne oluyor lan?
ve maden eritme ocağımız vatana millete hayırlı olsun.
Yap.
Daha hızlı eritiyor değil mi madene?
Evet.
Bunu yemek koysak
Yemek olmuyor ki.
koyulmuyor. Ha, mantıklı.
Hı.
Zekiler Minecraft yapanlar.
Ben ne yapacaktım? Ben bir şey yapacaktım. Ha bakır.
Ben şimdi tamam.
Orada bakır etelim sağlık.
Daha hızlı eriyor böyle zaten. İşte, ben bir de şey yapayım.
Bakır eritiyorum.
Tamam. Ama demir lazım bana.
Demir de burada eriteyim.
Demir eritsem daha iyi olur.
Lan.
Ne oldu?
Kırıldım kırıldı.
Ha, tamam. Şimdi ne yapacağım ben? Kazma.
Yani 5 tane bakırım oldu. Başarım kaldı değil mi?
Ve demir kazmam vatana millet hayırlı olsun. Bir tane kask yapmayı deneyelim. Aa, bakır külçeye doğru gelmişti.
Bakın. Gelmemiş daha o update. Biz eski sürümdeyiz.
Ha.
Evet. Maalesef.
Deneyeyim mi?
Tamam.
Peki bununla ne yapacağız bakırla biz?
Dursun ya. Bir şey yapalım.
Burada ne yapılabilir? Paratoner yapalım.
Yaparız.
Yaptım bile. <laughs> Yok yok, kalsın burada.
Hadi eşyaları topla gidelim. Yukarı çıkalım.
Burada maden yapıyoruz ya. Yok, burada kalalım ya. Şimdi.
İyi.
Kasılırız. Hadi bir bitiriş konuşması. Dur, şurası çok iyi. Gel. Şuraya geç.
Aha.
Gel. Gel sana. Burası iyi. Geç. Ve arkadaşlar bölüm de bitti.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Ve bye bye. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye.